Hey hey hey, what's happening YouTube, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Evet hocam, bu çalışma videosu olacak. Çalışıyorum bu arada ama şu an daha bitmedi. Biliyorsun sabah düzenine geçtik, akşam videoları atıyoruz. Her gün saat sekizde gelecek. Bazen yarım saat erken, yarım saat geç olabilir. O benim keyfime göre değişiyor. <laughs> Ama bazen erken atasım geliyor, bazen işte hani direkt çekince mesela yedide çekiyorsam direkt atasım geliyor. Yani öyle sekize kadar beklemeyeyim, atayım işte diyorum. Neyse. Bugün ne yapacağız peki? Bugün ne sohbet videosu çekesim geldi. Çünkü kanal boş kalmasın istedim. Böyle boş yapayım istedim biraz. Mezun sohbeti. Mezunlar şu an nasıl, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben geçen sene nasıldım ilk mezunumda falan, onları konuşacağım. Böyle başlayalım. Geçen sene bu zamanlarda benim yine bundan aslında bir, bir ay önce, aynen Ocak, Ocak gibi falan bir salma dönemi. Belki sende olmuştur, umarım olmamıştır. Ama böyle hafiften sıkılmaya başladığım dönemler. Çünkü ilk mezun olunca milyon kez söyledim, yazın o hırsla erken çalışıyorsun, fazla çalışıyorsun. Bu zamana enerjin kalmıyor. Bende iki kırılma dönemi olmuştu. İlki işte Ekim başı, aynen Ekim başı. Bir yirmi yirmi beş günlük hiç ders, neredeyse hiç ders. Yani günde üç dört saati hiç ders olarak sayabiliriz. üç dört saat ders çalışıp full oyun oynama. O da yine arkadaş ortamının getirdiği bir şey. Çünkü ya şöyle, tabii bu benim hatam. Arkadaşlarıma suç atamam. Çünkü yani hayır oynamayacağım diyebilirim. Ha, onlar çok dedim bu arada. Çok dedim ama birazcık utanmaz, arlanmaz şerefsizler oldukları için <laughs> gel hadi gel hadi falan böyle. Hani biliyorsun zaten o şeyi, senin de öyle arkadaşların varsa o teklif biraz zor reddediliyor. Neyse orada öyle bir dönem oldu. Bir de sıkılmıştım çünkü. Hiç neredeyse hiç ara vermeden dümdüz iki bin yirmi beşe çalışmaya başlamıştım. Orada öyle oldu. Sonra gaza geldik. İşte yine tam bu yıl çalışmaya başladığım zamanlarda işte odaklanıp matematiği bitirmiştim, A Y T matematiği. O sırada T Y T'yi full salış acı. Full salış. Gerçi işte o üç dört saatlik dönemde full T Y T çalışıyordum. A Y T'ye işte hani güzel başlamak için falan. Ama çok da hani yine sevdiğim şeyleri yaptım. Çok fazla eksiklerimin üstüne düşmemiştim. O yüzden T Y T'miz kötü geldi. Neyse. İşte Ocak dönemine geldiğimde matematik bitti. Fen başlayacağım. Bu sefer de işte matematiği koruman gerekiyor ya. Sorular çözüyorsun. Zaten o en az üç dört saatini alıyor. Çünkü güzel soru bankası çözüyoruz. Buradan şeye de değineceğim. Hani şu bank, şu soru bankası, şu olur mu? Şundan sonra şu falan filan, buna da değineceğim. Yani işte o da zorluyor. Bir yandan T Y T çalışman gerekiyor ama T Y T'nin kötü geliyor. Şimdi şu dönemin Y K S'nin zorluğu ne biliyor musun? Çok basit aslında. Bunu biliyoruz. Robot olsak çok herkes fuller. Hiç anlamı kalmaz. Bazılarımız daha iyi, bazılarımız daha kötü. Bu kötü olduğumuz yerleri çalışmak zaten zor. Şu yüzden zor. Mesela bir iş, normal hayattan bir şeyle kıyaslamak çok doğru değil ama mesela bir işe gitmek zor. Onun işte psikolojik yükü, ev geçindirme, cart curt, bunlar çok zor. Ama şu kolay, işi yapmak normal hayatta bence daha kolay. Yani şu yüzden daha kolay diyorum. Biz burada yeni bir şeyler öğreniyoruz. Bu öğrendiğimiz şeylerde de ilk başta zorlanıyoruz. İşte de zorlanıyorsun ama bir yerden sonra bildiğin şeyleri yapıyorsun ya, işte rutine bağlıyorsun. Her, her hafta her gün gidiyorsun saat dokuz, akşam altı yedi. Hep aynı şeyleri yapıyorsun, tekrarlıyorsun. Orada artık hani beyni kullanmıyorsun da omurilik devreye giriyor. Ama burada beyni kullanıyorsun ve hep bir şeyler kaybediyoruz burada. Hani kaybediyoruz, savaş gibi oldu da. Yani hep bir şey yanlış yapıyoruz. Yanlışlarımızın üstüne gitmek zorundayız. Ama işte bu bence en zor kısmı oluyor bu sürecin. O yüzden de bazı şeyleri bırakabiliyoruz. Geçen sene bunu yaptım. T Y T'yi bu yüzden çok çalışmadım. Benim hatalarımdan biriydi. İşte Ocak döneminde Fen'e başlayacağız. Fen'i zaten seviyorum.
Ama yine bir oyun şeyi oldu. Erkekler bunu daha çok anlar. Gerçi son zamanlarda kadın popülasyonu da çok arttı bütün oyunlarda. O güzel bir şey. <laughs> Güzel bir şey bence yani. Saçma sapan boş elemanlarla oynamıyoruz en azından. Yani her maç küfür yiyeceğimize bir maç bazen mola verebiliyoruz yani küfür yemekte. Neyse <laughs> bunu boş ver. Ee, işte orada yine bir yirmi günlük bir şey oldu. Sonra M S Ö geldi. İşte M S Ö ulan yaklaştı falan. M S Ö'den önce feni bitireyim. Mart'ta full odak. İşte hafif T-, T Y T basarız. Denemelerle gideriz. Moduna girdik. A Y T'yi bitirdik. Ama geçen sene şu anki kadar iyi değildim. O yüzden biraz yarım yamalak oldu. Bunu zaten çoğu tavsiye videosu çektim. Ne attım ama yani kendi fikirlerimi söyledim orada. Neyse. Orada da söyledim. Hiç hızlı bitirmeye uğraşmayın. Yarım yamalak olursa bu sefer tekrar yükünüz çok fazla olacak dedim. E, bu yıl yine çok hızlı bitiriyorsun ama bu yıl harbiden e, benim fenim zaten iyiydi ve yani biliyorum yani. Girsem yine yapabilecektim hani. Sadece tekrar etmem lazım. O yüzden hızlı bitiyor. Yani yine kendinizi de başkalarıyla kıyaslamayın, benle de kıyaslamayın. Hepimiz farklıyız. Sen orada iyisindir, sen onu hızlı bitirirsin. Ben buradayım, onu hızlı bitiriyorum. Neyse. Yani hızlı bitirmeyin. Eğer böyle kendinize mükemmel güvenmiyorsanız, zaten mükemmel güveniyorsanız beni dinlemezsiniz. Ben mesela öyle. Bana işte hiç tavsiye videosu izlemiyorum ben artık. Çünkü izlesem de hani zaman geçirmek için izliyorumdur. Onları dinlemiyorum. Kendi bildiğimin doğru olduğunu düşünüyorum. Ki onları da zaten hocalardan bildiğimi kendime uyarladığım için hani doğru olduğunu biliyorum. Yani doğru bazı yanlışlarım vardır zaten. Eyvallah. <laughs> Onları da, onlar da benim tercihim yani. Bunu, onları yapıp yapmak bizim tercihimiz olduğu için bunları düşünmüyorum yani. Ben bunu böyle yapacağım. Kötü olabilir. Bunu kabul ettim yani ama bu bana daha doğru geliyor. Hayatta da böyle zaten. Neyse. Ee, ne anlatıyordum lan? <laughs> Böyle olunca da konudan konuya atladık. Heh, orada yirmi günlük gitti. Sonra feni çalıştım güzelce. M S Ö bok gibi geçti. Çünkü T Y T çalışmadım. Son bir hafta tarih, sosyal, coğrafya falan bakmışımdır. İşte ekstra bir şey yapmadım. seksen bin geldi bu arada T-, T Y T. Sayısal kısmı altmış bin geldi de. O benim fenimin iyi olduğu için. Ama sosyal kaç yan on net falan gelmişler. on bir on iki net falan geldi. Hatırlamıyorum. Türkçe'de on yanlış gelince <laughs> on yanlış gelmiş olması lazım. Bu arada nasıl bu pep şey duvar kağıdı nasıl? O şey yaptım. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Bana hani şey atın diyorsunuz da. Yani atılacak bir şey yok. Hemen göstereyim. Mesela ne olsun? Burada bir saniye. Hemen sizle yapıyorum. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Mesela ulan ben bunu işte bu sayfayı masaüstü yapacağım. Buradan bilgis-, her bilgisayarda olan ekran alıntısı aracıyla alıyorsun. Böyle dümdüz çekiyorsun, aldın. Bunu kaydediyorsun. Masa üstüne kaydet. Sonra bak burada. Bunu şu siteye geliyorsun. Bu site ne? Bu site güzel bir site. Yeniden boyutlar mı bilmiyorum adını. Şöyle Resize Now. Okey. <laughs> Bunu buraya atıyorsun. Buradan gelişmişe tıklıyorsun. Benimki mesela iki K olduğu için, e, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olması lazım. Böyle yapıyorsun. Sonra yanlış yazdım. Yanlış yazdık. Abi çok saçma bir video ya. Bunu niye izliyorsun? Ben de bilmiyorum. İzleme bence. İşte bunu indirdin, attın buraya. Sonra direkt işte masaüstü arka plan olarak ayarla dedim. Tabii boyutları ve seçtiğin fotoğrafın kalitesine göre bu çözünürlük şeyi değişir yani. Bu da kalacak şimdi. Diğerini açmaya uğraşamayacağım. <laughs> Diğerini açmaya uğraşamayacağım. Böyle kalsın. Neyse. Bunu böyle yapıyorum yani. Link, link falan yok. Nasıl atayım link? Yaparsınız ya beyler. Basit yani. Neyse. Ne konuşuyorduk yine unuttum.
M S Ö dedik, kötü geçti dedik. Heh. M S Ö'den sonra ne yaptık? Bol bol soru çözüyoruz. Heh, buradan da şeye bağlayacağım. İşte şu kitabı çöz, çözeyim, şu kitabı bunu çözeceğim falan filan. Bunu çözmezsem olur mu? Ben geçen sene kaç mat yaptım? otuz bire bir mat yaptım. Ee, hangi kitaplara çözdüm? Bilgi sarmalı çözdüm ama integral türevine kadar, limitine kadar pardon çözdüm. Hepsini de çözmedim. Kolay sorularını atladım. Sonra üç D'yi çözdüm. Yine hepsini çözmedim. L T'ye kadar kısımları çözdüm. Sonra Eyüp ve Barış'a başladım. Ama onların hepsinde mavi sorularını çözdüm mü yine çözemedim. Mesela Eyüp'ün yüzde altmışı kalmıştı diye hatırlıyorum ben geçen sene. Barış'ın da yine yüzde altmışını yaptım, yüzde kırkı kaldı. Daha kalan kısımlar L T'yi. Neden L T? Çünkü geçen sene Apotemi çözmüştüm. Apotemi'nin de maraton testlerini çözmedim mesela. Ona rağmen geçen sene bütün soruları yaptım L T kısmındaki. Ha, bu herhangi bir sınav gelse yine yapabileceğim anlamına mı geliyor? Onu bilmiyoruz. Bu zaten şans. Soranlar oluyor işte bu saat bu kadar çalışırsam yapabilir miyim? Neden yapamayasın? Yani bunu yap ve gör. Bunları zaten biliyorsun. Ben yapamazsan, yapamazsın dersem yapmayacak mısın? Yapacaksın. O yüzden ya biliyorum bunları ben de geçen senelerde çok sordum. Ama gereksiz olduğunu görüyorum. Bu yıl yapmıyoruz öyle şeyler. Yani böyle. Sonra son ayların öneminden bahsedeyim. Son ayların önemi hocam gerçekten son aylar çok önemli. Yapma ya, çok mu önemli? <laughs> Son aylar önemli. Neden önemli? Ama son ayların önemi şu an yaptıklarına bağlı. Eyvallah şu, bu zamanları kötü geçirip o zamanlar aklın başına geldiyse yine bir şeyler olur. Ama bu zamanları iyi geçirip o zaman da aklı başında olanlardan daha geride olacaksın. Bu böyle yani. Yoksa biz mal mıyız çalışıyoruz yani? Şimdi boşuna mı çalışıyoruz? Onu bil yani. O yüzden şimdi güzel çalış. Neden bu zamanlara bağlı? Sen şimdi konularını bitireceksin, soru bankalarını çözeceksin. Orada güzel branş denemeleri, genel denemeler, zor soru bankalarında hem eksiklerini göreceksin hem gen-, bakış açını genişleteceksin. Bunları yapabilmen için de şu an kolay, orta, orta zor kısımları iyi halletmen gerekiyor. Su içtik, su iç. Yani böyle. Az da zaman kaldı. yüz otuz mu? Bugün yüz otuz olması lazım. Bakalım kaç. Şuradan bakalım. yüz otuz da on beş saati salla. yüz otuz gün kaldı. Hızlı geçiyor. Bu yıl size de daha mı hızlı geçiyor? Bana daha hızlı geçiyormuş gibi geldi bu yıl. Bilmiyorum. Belki ben o iki aylık bir ara verdim ya bu yıl. Hani çalışmadım orada. Kasım'da başladım. Belki ondan hızlı geçmiştir. Bana öyle geliyor olabilir. Bilmiyorum yani. Ama sanki daha hızlı geçiyor günler. Değişik. Değişik. Sporu özledim ya. Sporu çok özledim. Hayvan gibi diyet yapıp aç kalmayı, başımın ağrımasını, kardiyoda hani artık gözümün kararmasını falan özledim. Böyle saçma sapan şeyleri özlüyorum. Ama bir hafta sonra onları düzenli yapınca da onlardan sıkılacağım falan. Böyle bir döngü. Ama en azından sıkılacağım yani onlardan. Sıkılabileceğim. Şu an yapamıyorum. O daha kötü. Ama yazın fena basacağız. Yazın ne videosu çekeceğimi de bilmiyorum ha. Mesela Y K S günü bile çekerim ben video büyük ihtimalle. T Y T yorumu, A Y T yorumu çekerim yüksek ihtimal. Çünkü ben öyle şeylerden etkilenmiyorum. Mesela işte son gün telefonu bırakın. İşte T Y T günü hiç sorulara bakmayın. Sorulara bence de bakmayın. Çünkü kesin olmuyor. Geçen sene baktım mı? Birkaç soruya bakmış olabilirim T Y T çıkışı. Aynen bir fen sorularına falan baktım galiba. <laughs> Bizim fen şeyi ya. Benim fen hastalığımı diyeyim ne diyeyim artık yani. İşte fen sorularına bakmış olabilirim. Bunlar beni etkilemiyor. Yanlışlarım da olmuştu yani. Yanlışım olmadı lan fende. Feni fullledim mi? Galiba bir yanlışım oldu. Hatırlamıyorum. Neyse. Yani bunlar beni etkilemiyor. Yok işte o bu aramış da şey yapmış. Mesela bizim arkadaş vardı. O şey yapmayacaktı hiç konuşulmasın falan dedik cuma günü. Ama <laughs> hepimiz her şeyi konuştuk yani her sorunun ayrıntısını. Bunlar etkilemiyor. Yani bunlara etkilenebilirsin. Bir şey diyemem. Derim de zorbalamış olurum yani. Öyle şeyler yapmıyoruz. Ee, çünkü her insan farklı yani. Olabilir. Bunları artık kabulleniyorum. Ama kendi arkadaşım olsan biraz zorbalardım. <laughs> Yani <laughs> neyse yani. Ee, böyle. Bak. Akıyor zaman. Akıyor su gibi zaman. Öyle miydi lan? Unuttum abi. Büyük boş attık.
Oğlum şar- Reynmen'in şarkısı nasıl lan? Hiç böyle değildi lan sanırım. Oo, çok utandım şu an, neyse. Öyle de olabilir. Hatırlayamadım şarkıyı. Çok boş bir video. Bu arada şey, mezunca tripod almış. Benim de alasım geldi. Hem deneme çözümü falan da yaparım istiyorsunuz. Fen deneme çözümleri yapabiliriz. Bence mantıklı ama üşeniyorum almaya. Alacağım ama. Ekstra sorunuz varsa yine bu videonun buraya kadar izleyen sen var ya kralsın, ne yaz? Hemen yine bazen yapıyoruz öyle. Ne yaz yorumlara? Geçen anneler annelerle anneler kraldır mı? Anneye bir şey anneyle ilgili bir şey yapmıştık sanki. Bu sefer de ne yaz biliyor musun? Ee, ne yaz ne yaz? Bilemedim lan. Aklıma bir şey gelmedi. Ne yaz? Ee, e, <laughs> çok boş oldu, dur lan. Bir şey yaz alta. Bir şey yaz bir şey. Aynen bir şey yaz. Tamam, alta bir şey yaz. Buraya kadar geldiysen kralsın sen, seni seviyorum. Böyle çok da boş attım. Son üç dört dakika çok boş oldu. Ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak. Yarın yine saat sekizde buradayız. Çalışma vlogumuzu atıyoruz. Bye.